Ecdadımız Osmanlı'ya baktığımız zaman da görüyoruz ki onlar islam ile inkişaf etti, izzet buldu. Şahsiyet ve karakterini islam ile korudu. Kur'an-ı Kerim'e canı gönülden ram olup onu baş tacı ettiği müddetçe şan ve şerefle aleme nizam verdi. Buna mukabil Lale Devri ve Tanzimat'ta olduğu gibi o ruhaniyetten uzaklaşarak ten planına yani nefsaniyete dönüldükçe ilahi rahmet ve nusrette üzerlerinden kalkmaya başladı. Körü körüne bir batı hayranlığı neticesinde bugünkü vaziyet hasıl oldu. Bugün nesillerimize yeniden aşağılık kompleksini bertaraf edip emsalsiz bir medeniyetin varisleri ve temsilcileri olduğumuzu öğretmemiz gerekiyor. İslam ile yeniden aslımıza dönmemiz gerekiyor. Hakikaten bizler muhteşem bir medeniyetin mensuplarıyız. Yetiştirdiği içli, hisli, duygulu, edepli, ahlaklı, zarif ve kibar insanıyla büyük bir medeniyet. İdare kudreti, adalet ve nizamıyla büyük bir medeniyet. Kurduğu külliyelerle şefkat ve merhametini bütün insanlığa tescil ettirmiş bir medeniyet. Akıl hastalarını muhterem acizler diye tarif ederek onları maneviyat dolu dini musiki ile tedavi eden bir medeniyet. Zengin, ifadesi güçlü, mevzuları köklü edebiyatlarıyla büyük bir medeniyet. Hala dünya mimarlarını hayran bırakan mimarisiyle büyük bir medeniyet. Bizler İslam'a ne kadar sarılabilirsek o nispette aslımıza döner, o faziletler medeniyetini yeniden inşa edebiliriz.